XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda iki dakika önce Melody'yi çıkarttık. iki saniye önce Melody. Melody iki saniye önce geldi. Evet, iki saniye önce geldi Melody. Nasıl geldi biliyorsunuz mu? Nasıl geldi? Tabii ki de. Tabii ki de bir yerden geldi. Dur. Tabii ki de Star yolundan geldi. Buradan. Karakterin melodiyle değiştirme dedi. Değiştirdim. Ee, on ve yüz, beş ile yüz kredi aldım. Tamam oldu. Evet. Yeni melodimiz işte. Bunu böyle yapalım. Tamam. Arkadaşlar melodiyi hiç oynamadım normalde. Çok güzel. Melodiye yani bayılacaksın. Çok güzel bir karakter. Seviyesini de yükselttim. beş seviye yaptım. Altınım yetiyor da elmasım yetmiyor. Evet arkadaşlar, bugün bir melodiyle girelim dedim yani. Melodiyi hazırdan almışız. Bugün hazırdan melodiyi almışız. Niye girmiyoruz dedim. Yani güzel bir maça girelim de oynayalım. Piyong piyong piyong. Hop. Ölmedi ya. Ben öldüm arkadaşlar. Ne yapacağım? Şimdi melodiyle oynamanın yolunu biliyorum da. Şuradan. Piu. Lan. Hop. Ah. Öldü. Koldu öldürdü. Sağ koldu. Şunu alalım. Piu. Ya oğlum öldürecektim ne güzel. Piu piu yapacaktım ondan. Piu piu yapacaktım. Ya nasıl yapamadım Allah aşkına ya. Şöyle bir gidersem yapabilirim kesin. Fang. Allah. Burası çok karıştı. Alayım hemen. Aksesuarı. Lan maç bitti ve kaybettik. Kazandık. Kazandık lan. Oha kazandık. Aa, zafer ödülü. Ay, iki şampiyonluk mücadelesi rastgele star hediyesi diyor. Süper ender, süper ender, süper ender tabii ki de. Ne olacak başka bize yani? Süper ender'den başka ne olabilir? Görevlere bakalım. Hem burada görevi değiştirebiliyormuşuz. Şimdi değiştirilecek görev seç diyor. Rico bir hasar veri değiştiriyorum. Belki melodi gelebilir. Gelmedi ya. Bunu da değiştireceğim. Ay melodiyle görev gelsin. Ne olur. Ne olur. Son bir hakkım. Ama melodiyle gel.
Yeter! Neyse. Biraz şununla melodiyle oynayalım bakalım. Nasılmış? Melodinin bir gücünü göre. Oha, herkes melodi. <laughs> Şansa bak, herkes melodi lan. Çok iyi oldu bunu almam ya. Melodiyle hiç oynamıyordum. Melodim yoktu bile benim. Bugün bir anda Star yolunda gördüm, aldım. Size haber vereyim dedim. Eğer bu varsa size niye haber vermeyeyim arkadaşlar yani. Saçmalamayın. Hop öldü. Evet arkadaşlar, hepsini öldürdük, durun. Heh, tamam. Hop canım benim. Öldün. Hemen öldü. Ya melodiler varken bu... Bunlar kim lan? Kim bunlar melodiler varken? Allah, boss robot geliyor, tamam. Hallederiz. Biz melodiyiz oğlum. Boss robot ne? Bizim için boss robot kim ya? Oğlum bizim için boss robot kim? Öl lan boss robot. Boss robot yeter. Boss robot. Bak çıldırtma beni. Yersin yumruğu kafana ha. Melodiler, melodiler böyle birileri. Öl bakayım. Hop. Hop. Lan her yerden saldırıyorlar. on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım yapıyorlar. Kasayı galiba koruyacağız. Hop hop hop. Hiç ölmeyeceğim. Hop evet ölmedim. Biz herkesi gebertiyoruz melodiler olarak. Melodiyle bir bunu atın. Hayır. Öldürüyorlar kasayı. Olamaz. Melodiler yardım edin. Melodiler ne yapıyorsunuz siz acaba? Acaba ne yapıyorsunuz siz melodiler? Evet ve yendik ama. Süre bitene kadar savaşıyorduk. Evet evet hiç ölmemişiz. Aha bir, bir, bir tanesi tamamlanmış. Yeni görev gelmiş. E yeni yapıyoruz işte Allah aşkına ya. Veya bir şu yeni etkinliği alalım. İlk önce bir tek tek hesaplaşmada bir melodiyle bir atalım adamları yani. Herkese yapıştıran yapalım yani. Yapıştıran. Herkesi öldüreceğim. Herkesi. Herkesi. Yani arkadaşlar Pearl falan gelmiş. Ama olsun, biz melodiyiz kardeş. Melodiye hiçbir şey olmaz. Diyecektim, ölüyorum. Lan nasıl ya?
Ya en sevdiğim savaşçı Melody ya. Ho, ho, of. Ne yapacağım ben şimdi? Abi Melody keskin suikastçı ama garip değil yani bu. Oha lan. Dynamite çok sıkıntı. Oğlum aksesuar varsa bir de en sıkıntısı lan. Neyse yaparız. Emoji bastım. Evet ve şunlara vuralım. Ve evet hadi vur vur vur. Evet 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 evet. Ya bu Leon ya bana en kolayı ya. Oğlum bana bunlarla gelmeyin. Bana bunlarla gelmeyin abi. Bana bu insanlarla gelmeyin. Bana daha güzel insanlarla gelin. Daha zorlayacak insanlarla gelin. Mesela böyle Griff. Griff gibi zorlayacak Griff. Bayağı ama yapacağız. Yapacağız abi. Abi şu şunlar çok vuruyor biliyorum. Evet öldürdük adamı da. Vallahi çok güzel olacak lan. Melodiyi aldım bayağı. Herkes çok şaşırdı bence. İki kişi kaldık. Nerede lan o? İyi almış. Hı. Hadi evet ve geberttik ve birinci olduk. Evet on kupamızı da aldık. Eğlenceli Supercell like atıyorum. Aha günlük kutu geldi. Ender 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 günlük kutu ender. Zaten günlük kutular hep ender böyle. Şampiyonluk zafer iki. Aha bir tane hediye gelmiş. Bin güç pahalı ya. Oğlum dur, otuz savaşçı yükseltebiliyorum. Bir gireyim savaşçılara. Melodi geliyor. Melodi. Oo altı seviye. yedi seviye. Aksesuarları alamıyorum ama. Melodi. Şey melodi. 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 Şuraları melodi yapalım. Nerede lan melodi? Heh. Ya da yok, böyle yapalım. En sevdiğim savaşçıyı değiştirelim. En sevdiğim savaşçı Melodi. Adı değiştirem değiştiremiyoruz zaten. Burada yeni karakterimiz Melodi yapalım. Evet. Şimdi kullanacağım müziğin gücü biliyorum.
Tamam, benim aksesuarım falan belli belli. Evet arkadaşlar, bu maç yenelim. Ben artık kapatacağım. Videoyu yükleyeceğim.